Dün biliyorsunuz ki doğum, bilmiyorsunuz pardon özür dilerim. Dün doğum günümde arkadaşlar. Şimdi hediyelerimi açacağız. Ben doğrusu açmıştım ama dün çekemedim çünkü doğum günümü kutluyorduk. Çekemedim arkadaşlar. Ben hemen açıyorum çok mutlu olduğum için. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki bir tane Ecrin Kaladibi benim arkadaşım. Rafa Silva şarkısıyla video attım. O arkadaşım arkadaşlar. Şöyle bir şey almış. Çok güzel. Ben bundan arıyordum zaten. Ama ben çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Düşünmem bile yeter yani, çok güzel. Bir de benim böyle bir şeyim vardı. Ben bundan alacaktım zaten ama bulamıyordum. Şimdi bunu abim almış arkadaşlar. Çok teşekkür ederim abi. Şöyle. Bunun bende pembesi vardı. Elsa yoktu yanında. Kaybettim okulda. Yani kayboldu. Çıkıyordu habire. Şimdi de annemin aldığını hemen gösterip geliyorum. Arkadaşlar annem şimdi şöyle bir şey almış. Bu böyle. Bakın. Şimdiki yorumlarda bazıları sen çocuk musun diyebilir. Değilim. Arkadaşlar niye annemin aldığını beğenmeyeyim ki? Yani gayet de güzel. Bakın bu şey hemen göstereyim. Benimki şu an nerede tam bilmiyorum. Ama arkadaşlar şimdi gösterme şansım var. Şimdi şurada bir böyle tam yuvarlak bir şey var. Onu böyle çıkarıyorsunuz. Çıkardıktan sonra buraya basınca bu kendi yürüyor arkadaşlar. Yani yolunu bakın. Bakın. Kendi yönünü değiştiriyor arkadaşlar. Bir de bu gece çok güzel oluyor. Hoppa. Yani bence bakın kanatları da böyle oluyor. Çok da sevdim. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi o zaman ablamınkini göstereyim. Göstereyim. Onun vakti geldi. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu bence çok pratik gibime geldi. Bakın çok yumuşak. Bir de böyle plastik bakın. Çok yumuşak. Açıyorsunuz. Bildim. Böyle. Hemen okula götürdüm. Bu arada şu kir değil arkadaşlar. Buradan kir gözükebiliyor. Ama normalde su birikimleri bir de şu altındaki şeyden öyle gözüküyor. Normalde öyle bir şey yok arkadaşlar. Yıkadım. Bakın. Yani su damlaları. Gerçekten pis değil yani. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim hepinizin hediyesini. Ay. Bu da favorim. Hepsini çok beğendim. Hepsi favorim. Hepsi birbirinden güzel. Bay bay.